Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap'tan çok önemli ilaç açıklamaları geldi. Alpay Azap, koronavirüsten kaynaklanan ölümlerin önemli bir sebebinin vücuttaki bütün damarların iç yüzeyini döşeyen hücrelerin virüsten etkilenerek görevini yapamaz hale gelip kanın pıhtılaşması olduğunu söyledi. Damarlar tıkandığı zaman organlar beslenemiyor dedi. Akciğer yetmezliği, solunum yetmezliği şeklinde karşımıza çıkıyor diyen Alpay Azap, aslında pek çok enfeksiyon hastalığı böyle olur. Amerikalı bilim insanlarının yaptığı araştırmaları dile getiren Alpay Azap, kan sulandırıcı ilaçların gerçekten ne kadar önemli olduğunu gösteren bir çalışma gerçekleşti ve aspirinin yüzde elli oranında bunları önlediğini gösterdiler dedi. En baştan beri böyle bir durum olduğunu bildiğimiz için Türkiye'de zaten kan sulandırıcı aspirin olabilir, heparin olabilir ve bazı buna benzer ilaçlar olabilir. Baştan beri hastalarımızda kullanıyoruz diye konuştu ve aspirinin ve buna benzer ilaçların koronavirüste, koronavirüsle mücadelede fayda sağladığını, iyi geldiğini hastalığa dile getirdi. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap, aspirinin Türkiye'de kullanıldığını, hastalarda denendiğini ve yüzde elli oranında da fayda sağladıklarını, ölümlerde yüzde elli oranında fayda sağladıklarını dile getirdi. Açıklamalar bu şekilde. Doktor Fahrettin Koca da ilaçlarla alakalı bazı açıklamalar gerçekleştirmişti. Ama Alpay Azap gerçekten de çok önemli mesajlar verdi kullanılan ilaçlar konusunda. Yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.